Abi antidepresanlar hipomanik etki yapar mı? Arkadaşlar neden ısrarla bana bu soruları yapıyorsunuz? Kim olduğunuza, genetiğinize bağlı olmak üzere bir antidepresan sende her boku yapabilir. Garantisi yok. Hipomani de yapar. Depresyona da götürür. Hiç etki etmez, nötr olur. İyileştirir. İntihar ettirir. Israrla şunu soruyorsunuz ya. Bu telefon markası değil hocam, tavsiye ediyor musun diye. Ki telefon tavsiyesi isterken bile senin bazı taleplerin vardır. Ona göre bir tavsiye istiyorsundur. Kamerası iyi olsun ya da işletim sistemi hızlı olsun gibi kaygıların vardır. Evet, antidepresanı da yakında engelleyeceğim. Ben farmakolog değilim oğlum ya. Sikeyim antidepresanların nenesine. Bu insanlar neden doktorlarına sormuyorlar bu soruları? Onu ben de bilmiyorum işte. Bak bir de şu var oğlum. Ben sana nispeten aklı başında bir insan olarak delikanlı bir şekilde bilmiyorum, belli olmaz, bu iş piyango diyorum. Sen bu soruyu başka bir embesile sorduğunda o adam aa bana soru soruldu bak beni adam yerine koyuyor deyip net bir cevap verecektir. İyi gelir evet diyecektir. Salak olmayın oğlum.